AYETEL Kürsi hangi sırlara sahiptir biliyor musunuz? Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun değerli mümin kardeşlerim. AYETEL Kürsi'nin İslami kaynaklarda birçok sırları bulunmaktadır. Bu sırların öğrenilmesi sonucunda AYETEL Kürsi'nin gücü ve etkisi daha net bir şekilde hissedilebilir. AYETEL Kürsü'nün sırları ile ilgili bilgiler sunmaya devam ediyorum. Bir gece AYETEL Kürsi yeryüzüne indiği zaman bütün kral ve putların kendisi ve taçları bir yerlere savrulmuştur. AYETEL Kürsi'de toplamda 17 tane Allah'ın ismi geçer. Aynı zamanda AYETEL Kürsi Kur'an-ı Kerim'in 1/4 olarak bilinir. AYETEL Kürsi'nin okunduğu eve veya yere hiçbir şekilde büyücü veya şeytani varlıklar adımlarını atamaz. Her gün AYETEL Kürsi'nin okunması durumunda bütün herkesin günahları Allah tarafından affedilir. Bütün farz namazlarının kılınmasından sonra okunan AYETEL Kürsi sayesinde cennetin 8 kapıları herkese açılır. AYETEL Kürsi'nin 170 kere okunmasından sonra bütün kötülüklerden korunarak istediğimiz her dileğimiz gerçek olur inşallah Allah'ın izniyle. AYETEL Kürsi'nin sırları doğrultusunda AYETEL Kürsü'nün okunması sonucunda cezaevinde olan insan mahkum olmaktan kurtulur. İşlerinde herkes çok yüksek bir konumda olur ve bütün yakalanılan hastalıklardan bir an önce kurtularak iyileşme görülür. Bunun için işlerinin her zaman düzgün bir şekilde gitmesini ve bütün günahlardan kurtulmak isteyen herkes her gün AYETEL Kürsi okumalıdır. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.